Selamünaleyküm can dostlarım. Hepinize hayırlı günler olsun, hayırlı cumartesiler olsun. Nasılsınız can dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler de kalktık. Çayımız kaynıyor. Ben e, dünkü suladığım o ufak yufkalardan bir börek yapacağım. Şöyle de çayımı göstereyim can dostlarım. Sobayı yeni tutturdum. Ayhan kardeşiniz acıktım türküsü çığırdı. Biberim kızarmaya başladı. Şöyle bunun ışığına koyayım. Yağsını tuzunu attım. Biber kızarmaya başladı can dostlarım. Böyle. Börek yapacağım. Tepsi böreğe şöyle hemencecik. Şöyle getir de elimden şey. Ben göz kararı yaparım can dostlarım. Şöyle birazcık süt katayım. Biraz süt kattım. Bir su bardağına yakın. İki yumurta kırdım. Ayvaları toplayacak can dostlarım bugün. Şöyle de yağ. Çok da yağlı olmasın, çok da yağsız olmasın. Bir tane de kabartma tozu. Soda da güzel olur ama kabartma tozu da güzel oluyor. Böyle bir değişiklik olsun dedim kahvaltıya. Bugün hava güzel, biraz esintili, güneşli. Nevresimlerimi attım, onlar yıkanıyor can dostlarım. Kaç olmuş şeysi? Kaç kalmış? yetmiş dokuz dakikası var daha. Şöyle çekeyim. Şöyle de yufkayı getirdim. Tepsiyi de yağladım. Çok güzel olur. Hem de ekmekler israf olmasın. Parça parça kıyamadım. Aslında miniye bir miniye doğrayayım dedim. Geri de börek yapayım dedim. Sobayı da yaktık. Sobanın fırınında yapıverelim can dostlarım. Kahvaltımızı da yiyelim. Ayhan kardeşimle ikimiz, ikimiz kaldık. Sabahın köründe başlıyor. Acıktım kalk, acıktım kalk.
Şöyle de. Bugün ayvalarımızı da toplayalım. Bahçe işimiz tamamen bitsin. Ekmeklik, ekmeklik tandırlığımı da temizleyeyim. Oranın kapısını da bağlayayım. Artık o tarafların işleri bitti. Şöyle can dostlarım. Sigara böreği de çok güzel olur bunun. Artık iyice kış geldi. Akşam oldu mu, ikindin okundu mu, bacılarım dışa buz kesiyor. Kimdir o? Günaydın. Börek yaparım, video çekerim. Tepsi böreği yufkadan. Video, videodayım oğlum. Videodayım. Video <laughs> çekiyorum. Sonra görüşelim, tamam mı oğlum? Hadi öptüm. Kapat. Şöyle de peynirini yayayım can dostlarım. Misafirliğim aniden misafirliğim geldiğinde de çok pratik oluyor. Aynı su böreği gibi. Bir de yanına kek çırpı vereceğim hemen. Birbirinin sıcağında pişecekler. Alın size bir misafir ikramı. Şöyle.
Şu keskin bıçağını da dilimleyeyim. Hı. Kalan sosumuzu da tamamen dökelim. Size pratik sabah kahvaltısı tepsi böreği. Hazır yufkaya nem gerek yok. Şöyle. Çörek otunu da attık. Hadi fırına can dostlarım. Çayımızı da demleyelim. Sobamız da nasıl yanıyor? Şöyle de fırınımıza koyalım. Pişince görüşelim can dostlarım. Çayımı da demleyeyim, buraya getireyim. Pişince görüşelim. Can dostlarım, böreğimiz pişti. Şöyle göstereyim yakından. Sıcağı da buhu içinde şöyle. Çayımız da kaynıyor. Şöyle içeri.
Sobamızın üstünden bir de çay dolduralım. Dur bir bardak altı getireyim. Gelin buyurun. Böreğine sabah çay içelim. Bacılarım gelin. Bugün Ayhan kardeşinizin karnını sıkıca doyurayım da. Aşağıda acıkıyormuş. Şöyle can dostlarım, soba üstünde de gelin çay içelim. Ayva toplayacak can bacılarım. Şey yapayım, kahvaltı yapalım, ayva toplarken görüşelim. Tekrardan merhaba can dostlarım. Gelin ayva toplayalım. Gelin ayva toplayalım. İnşallah içeride olur. Daha tam olmadı ama içeride olurmuş. Kışın tatlısını nem yapalım. Bir de soğuk ki. Dışarı güneş gibiydi de soğumuş. Şu yandan alayım da. Şu küçükleri alayım mı? Kipir kipir de dökülüyor. Oh. Seneye bunu budattıracağım, bu aşağıya sallananları. Hep budasınlar can bacıları. Budansın bunlar. Biz kahvaltımızı yaptık. Fehmi geldi, kapılara baktı gitti. Ondan sonra Ayhan kardeşimiz de çarşıya gidecek. Gitmeden ayvayı toplayalım dedik çünkü bayağı bir soğuk. Bu sefer de şey derik. Soğuk aldırırız. Tüyüsünde hiç dökmedi. Kışın tatlısını nem yapalım. İnşallah fırında.
Çocuklar gelirse biraz durmuş gibi götürsün. Biraz da Hande'ye götüreyim ben. Buraya da zaten burada. Götürürler gelince. Dışarıdan sıcak gibiydi de soğukmuş. Hah, gelip gelip gitmeyeyim. Allah'ın her verdiğine şükürler olsun can dostlarım. Bunlar durdukça kendini sıyırırmış. Bunlar bodur ayvaymış. Yok. Ne ayvasıymış? Bodur ayvalar aşağıdakilermiş Ayhan. Kabuğunu atanlar bodur ayvaymış. Yani ziraat. Bu e, ziraat ayvası değil. Koy ayvası. Aşağıdalar demek ziraattan aldı. Bunlar da kim ne verdiyse getirdik. O zaman pek hevesliydik. İniş gittiğimizde can dostlarım pek hevesliydim. Bir çubuk daha bulsam evim var diye hemen toprağa koyardım. Bunlar hep şey budansın. Bu parçalar. Şura şuradan alınsın Ayhan bak. Şura. Şuradan alınsın. Şu küçük çipki gibiler de alınsın. Ayva bir yukarı çıksın. Aldıkça yukarı yükseliyor. Bunu da aşağıya koyalım. Üstünü de örtelim. Orada olurmuş kendi kendine.
Bir kasayı doldurdun.
Daha üç dal mı var?
İki dal var. He, üç var.
Hı?
Şu dursun o, o küçük bir lezzetli ki o.
Aşağıdalar. Hangisi şu şeydeki?
Şu ortada.
O şey ziraat işte. O çok büyüktü de olmadı.
Heh.
Hmm.
Dalda bir dinlensin. Hı hı.
Yükseldiği alınca.
Kalktı bak.
Şu, şu alt,
Her yolduğumda yukarı kalkıyor vallahi.
şu alt daha kesilecek. Hı.
Bu sene ziraatçı getireceğim bahçeye. Ne olursa olsun. Elmalarımı, dallarımı hep uzattıracağım. Anlayan birisine. Her sene kayınbabamı getiriyor. O da aynen şey budar gibi. Oradan buradan vurup gidiyor.
O bu da masa kim budayacak?
Bak dallar hep şişmiş, elmalara yatmış.
Orayı, buna keseceğim orayı.
Şimdi mi?
Sonra. İlkbahar.
O budanırken. Yok değil mi?
Yok kalmadı.
Ama
Hmm. Kaç kiloluk kasa bu?
var canım, yirmi kilo benim vardır.
Bir tane de şurada var sel.
Abo, amanın ağrımış. Can dostlarım bu buranın.
Bu bir tatlı ki.
Şunu.
Hmm. Küçük de tatlı boğulmuş bunlar.
Küçük olduğuna bakma. He?
Tatlı tatlı.
Çürüklerini almayalım sadece.
Almaya şeylerini.
Yine zarar verir. Bak şu kurtlu, şu kurtlu. Sağlamlarını alalım. Ayva mahsus şeysi, toplaması şeysi. Dediler Ayhan. Ayva sezonu.
Sezonu.
<laughs> Ama şeker gibi tadı var can dostlarım.
Ayvalar çiçek açtı.
İyi deler.
İyi dener.
Çok şeysini almıyorum bunun Ayhan. Şunlarını.
Yok iyilerini çift alma.
Bak çürüklerini almıyorum çünkü kasadakilerine zarar verir.
Hmm.
Hı. Bu sene ne bileyim nasıl oldu. Hep çiğittiler, kurtlandılar. Can dostlarım hep kurtlandılar bu sene. Bu sene pek iç açıcı değil ayvalar. Ayhan burası hep kurtlu.
Hmm, hep dökülüyor.
Şu iyilerini alayım.
O taraf sağlam da bu yanı kurtlu. Demek o yanın ilacını daha çok atmışsın.
Zaten birkaç tane var, alıver o büyükleri, tamam. Hep kurtlanmış ya.
Bu yanı dalda kalsın.
Hmm.
Buradan yiyelim. Yarın ayazını yedi mi? Buradan alalım.
Üstünde dursun ben.
Temizleyelim.
Hep yaralanmış baksana.
Canlı. He, çok şişmiş.
Oralar hep kurtlu. Bir sürü de ilaç attıydık.
Kurtlar almıyorum zaten. Bak hele. Can dostlarım. Eğer bunu alırsak kasadakilere zarar verir.
Hep kurt onlar hep.
Almıyorum zaten.
Şuraya koy.
Heh, tamam, burada yok sağlam. Asıl ayva içeride. <laughs> Bunlar ziraat ayvaları. Can dostlarım. Bunlar ziraat ayvası. Bunlar tam olmuş. Bunlar ziraat. Bunları Gulaş'tan, ziraattan aldım.
Büyük birer birer.
İsmail'le diyor Ayhan sabah ayva toplayacak deyince ben de geleyim mi diyor.
Ne? Kopardı kopardı attı, yemedi.
Ama o zaman hamudu ki anneanne diyor ben ayvayı çok seviyorum ama diyor ayva benim boğazıma duruyor diyor.
Olgun.
<laughs> Hamudu oğlum yolma diyorum, beni uğruna attımı yoluyor.
Tamam.
Var mı başka?
Yok. Şurada var bir tane.
Sen dolan gel. Ben kısa yoldan geçeyim.
Oo, gömüldüm ama. Asıl hayvan bu. Can dostlarım, bir bakın şu ayvalarıma. Alın size ziraat ayvası. Allah'ım çoluğumla, çocuğumla, gelenimle, gidenimle, misafirimle Rabbim ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Can dostlarım. Böylelikle bahçenin son şeylerini de almış bulunmaktayım. Gidip gidip gelmeyeyim kasaya. Eskiden tarlalar da böyle toplardık. Ya da bir küçük kova alsaydım. Kopardıkça kalkıyor Ayhan ayvalar. Bunu sadece şu alınacak bu sene. Şu dal. Başka yok. Bu yukarı çıkmış. Şu tepeyi de aldım mı tamam. Şuna bak hele. Of, ayağıma diken gitti. Can dostlarım. Hele ki yüksek değil. Bir de merdiven vurmak zorundaydık. Al şunu kopar.
Şunu da, şunu da o çürük. Heh, bir. Tamamdır da. Bu kadar. Böylelikle Böylelikle can dostlarım bir yazın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Emeği geçen <laughs> herkesten Allah razı olsun. Beraber büyüdük, beraber ayvalarından suladık. Yetiştik. İki kasa ayvamız oldu. İnşallah denk gelirsiniz yeriz. Bir de neye gördüm biliyor musun? Oraları aldıkça. Şu orada sağlam bir elma <laughs> gördüm de. He. Elmalarımız bu sene yerine bir.
Çürük değil mi?
Bu o da nasıl kızarmış can dostlarım. Elmaya bir bakın.
Bölüş.
Aslında ta tam mevsimiymiş biliyor musun? Daha bir de ilken toplamışsın.
Bölüşelim ikimiz onu.
Kardeş payı mı yapalım? Arda.
Bir daha var da çürümüş o.
Kardeş payı mı yapalım?
Olabilir. Sen onu iyi.
Hangini?
İyi, o da iyiymiş.
Şunu mu? Yine de Rabbim bak.
Nasip.
Dallarda ufak tefek kalmış.
Geldik bizimki.
Şuna bak hele. Kim?
Köpek geldi bak.
Hanım. Geldin mi oğlum? Tabakta ekmekleri var, topladıydım bir araya. Can dostlarım.
Geliyor Sevil bak hele.
Ha? Gel.
Gel oğlum.
Gel oğlum, gel oğlum. Gel. Niye toparlıyorsun? Ne oldu yine? Gel oğlum, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel oğlum, bir gel. Bir gel, bir gel. Gel.
Kalkamıyor yine, ayak sıkıntılar herhalde onu.
Ne yaptı ki yine?
Hmm.
Ne yaptın yine ayaklarını? Can dostlarım. Ayvamızı da topladık. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşmek ve buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ee, son dallarımız, son şeylerimiz. Hepinize buradan sonbahardan <laughs> hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.